Muhterem Müslümanlar, bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Allah'a yemin ederek yalan konuşup Allah'ın ismini söyleyerek bu helal şeydir, bu haramdır demeyin. Bir hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Helal ve haram arasında bazı şüpheli şeyler vardır ki insanların çoğu bunları bilmezler. Kim şüpheli olan şeylerden sakınırsa dinini ve haysiyetini korumuş olur. Kim de şüpheli olan şeylere düşerse haram yemiş olur. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'a göre helal olan şey yapılmasına müsaade edilen söz ve davranışlardır. Haram olan şey ise yapılması yasaklanan kötü şeylerdir. Dinimize göre helal ve harama Allah ve onun izniyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karar verir. Hiçbir kişi helal ve haram olan şeylere kendi düşüncesiyle karar veremez. Dinimizde helal olan şeyler çoktur, haram olan şeyler az vardır. Değerli Müslümanlar, Yüce Rabbimizin haram kıldığı en büyük günah Allah'a ortak koşmaktır. Mümin imanına asla şirk bulaştırmaz. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmaz. Nasıl yaşaması gerektiğine yalnızca Allah'ın karar vereceğini kabul eder. Yalnızca O'na kulluk eder ve yalnızca O'ndan yardım ister. Haram olan diğer büyük bir günah da insanı öldürmek, şeref ve namusuna zarar vermektir. Dinimize göre insanların canı çok önemlidir. Dokunulmazdır.
Kur'an-ı Kerim'de bir insanı öldüren kişi bütün insanları öldürmüş gibidir buyurulmaktadır. Buna rağmen bugün insanlıktan nasibini almamış katil İsrail, dünyanın gözü önünde Gazze ve Filistin'de kadın, çocuk, yaşlı demeden günahsız insanları katletmektedir. Ancak unutulmasın ki zalimlerin yaptığı zulümler dünyada ve ahirette sadece kendilerine zarar verecektir. Kötü olan toplulukların yaptığı şeyler bize hep bu gerçeği hatırlatmaktadır. Kıymetli müminler, İslam dini haksız kazancı istemez. Hayatın bereketini götüren, huzur ve güvene zarar veren hırsızlık, rüşvet, mal stoklamak gibi gayrimeşru işler yapmak haramdır. Allah katında büyük bir günah olan kul hakkı ve kamu hakkını yemek de haramdır. İslam en büyük sömürü olan faizin azını da çoğunu da haram kılmıştır. Faiz alışveriş olarak kabul edilemez. Değişen şartlar faizin haram olduğu gerçeğini asla değiştiremez. Bu hususta Rabbimizin uyarısı gayet açıktır. Faiz yiyenler kabirlerinden şeytanın çarptığı kimse gibi kalkarlar. Bu onların alışveriş faiz gibidir demelerinden dolayıdır. Oysa Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Sağlığı ve aileyi bozan içki, kumar ve uyuşturucu maddelerin tamamı haramdır. Fıtratı bozan, aile ve toplumlara zarar veren, insanlığın geleceğini tehdit eden zina gibi her türlü eylem haramdır. İnsanlar arasındaki muhabbeti bitiren, toplumsal dayanışmayı yok eden yalan, dedikodu, iftira, kötü düşünce gibi şeyler de haramdır. Gerçek hayatta haram olan her şey sosyal medyada ve dijital mecralarda da haramdır, günahtır. Aziz Müslümanlar, ne yazık ki bugün hiç kimse helal haram konusunda dikkatli değil. Böyle bir zamanda bize düşen Allah ve Resulüne uymaktır. Ailemize ve çocuklarımıza helal haram bilincini kazandırmaktır. Unutmayalım ki haramlar Allah ile kul arasındaki en büyük engeldir. Helal ve harama dikkat etmemek fert ve toplum için en büyük felakettir. Yüce Rabbimize bizleri ve neslimizi helal ve haram konusunda dikkatli olan insanlar olmamız için dua edelim. Bu hafta sonu sınava girecek olan çocuklarımıza zihin açıklığı ve hayırlı başarılar diliyorum. Cumanız mübarek olsun.